Yazıyor, yazıyor. Bosfori robotlarına yazıyor. Kontrolden çıkan robotlar tüm Bosfori'ye zarar veriyor.
Parçala, boz.
Bilim balıkları hala üzerinde. Gazeteci çocuk buraya doğru geliyorlar. Hemen kaçmalısın. Bana bir şey olmaz. <laughs>
Parçala, boz. Parçala, boz.
O gazeteleri ver onları bana lütfen. Ay, bir şeyler yapmalıyız.
Ne yapabiliriz ki?
Robotları durduracak bir yol bulmalıyız.
Babu, Babu nerede? O kesin bir şeyler düşünüyordur.
Atölyesindedir. Hemen gidip bakalım.
Sanırım bir balık robotunun kod sistemini değiştirmiş. Sonra da bu değişikliği tüm robotların merkezi kod sistemine göndermiş.
Yani her şeyin sebebi bu mu?
Evet, kodlarda hata oluştuğu için robotlar hizmet etmek yerine her şeyi bozup dağıtıyorlar.
Kim yapmış bunu? Nasıl böyle bir şey yapabilir? Tüm Bosfori yıkılmak üzere.
Ben yaptım.
Ha?
Çupa, sen.
Ha?
Ama sen böyle bir şey yapmazsın ki.
Ha?
Bence de sen Bosfori'yi çok seversin. Zarar vermek istemezsin.
İstememiştim zaten. Ben sadece robotun bana yemek yedirsin istemiştim. Ama sonra her şey kontrolden çıktı. Benim yüzümden oldu. Tembellik ettim. Kendi yemeğimi kendim yiyebilirdim. Ama robot yedirsin istedim. <laughs>
Tembellik edip robotun kod sistemini değiştirmek istedin. Ama bunu yaparken sistemdeki güvenlik açığını keşfettin. Sayende ileride çıkabilecek sorunları engelleyebileceğiz.
Oh.
Öyle mi?
Baksanıza evimiz, doğup büyüdüğümüz Bosfor'umuz yıkılıyor ve biz hiçbir şey yapamıyoruz.
Her şeyi düzeltebiliriz.
Ama nasıl?
Önce tüm bu olanların başlamasına sebep olan robotu bulmalıyız.
Benim robotumu mu?
Evet.
Hemen gidelim öyleyse. İşte orada.
Ha? Çabuk olmalısın babu. Burası yıkılmak üzere.
Elimden geleni yapıyorum Tuti.
Ay.
Aa!
Başardım.
Robotum normal haline döndü.
Topla, birleştir, tamir et. Topla, birleştir, tamir et. Topla, birleştir, tamir et.
Sevgili Bosfori halkı. Bitmek bilmeyen kolaylık arayışımız başımıza çok işler açtı. Bizler balığız. Yüzmek için robotlara ihtiyacımız yok ki.
Doğru söylüyor.
Çok tembelleştik, çok.
Evet, ben de yüzebiliyorum.
Bosfori Bilim Akademisi, robot sistemindeki güvenlik açığını keşfeden balıklarımıza ödül vermek istiyor. Maceracı yüzgeçlerimize ödüllerini almaları için sahneye davet ediyorum.
<laughs> Teşekkür ederiz.
Size akıllı çocuklar. <laughs>
Yaşayın.
İyi ki varsınız çocuklar.
Akıllı çocuklar.
İyi ki varsınız.
Çupa! Neredesin? Çık ortaya!
Belki daha derine inmiştir.
Gidip bakalım.
Ne değişik bir yer. <laughs> Yeni bir yer keşfettim. Bu da ne böyle? Yakalıyor! İmdat!
Çupa! Ona yardım etmeliyiz.
Hız pervanem yanımda. Merak etmeyin. Şimdi yakalarım çupayı. Bekle beni çupa. Geliyorum. Yakaladım.
Evet sayın seyirciler, kameramanımız küçük balıkları bulmak için peşlerinden gizemli bölgeye doğru ilerliyor. Evet Camgöz, neler görüyorsun bize söyler misin?
Küçük balıkların peşinden gidiyorum. Onları yakalamak üzereyim. İşte oradalar. Bir dakika, bir dakika. Bu da ne? Bir dinozor fosili.
Dinozor fosili mi?
Bu bir dinozor fosili.
Bir dinozor fosili. Aa, Bosfori suları. Derin sularında neler neler gizliymiş meğer.
Bu sularda bir zamanlar yaşarmış mutlu dinozorlar. Bu sularda bir zamanlar yaşarmış mutlu dinozorlar. Milyon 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 yıl önce, bizlerden çok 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 önce. Bu sularda bir zamanlar yaşarmış mutlu dinozorlar. Ah Bosfori neler gizli o sularında. Ah Bosfori neler gizli o sularında. Fosil fosil fosilleşmiş dinozor da buldum sonunda. Fosil fosil fosilleşmiş dinozor da buldum sonunda. Dinozor buldum.
Bu fosiller çok değerli. Hem dünya tarihi hem bilim için. O yüzden korunmalı.
Burayı müze yapmalıyız, müze.
Haklısınız çocuklar. Bu börülce dondurmaları da sizlere hediyemiz. Bugün çok cesur davrandınız ve bizleri bir tarihle buluşturdunuz.
Börülce dondurmasına bayılırım. Çok teşekkür ederiz ama yanımda deniz patatesi var. Önce onu yiyeceğim.
Oy, hayır da.
Ha? Takahamsi, söylemek istediğin bir şeyler mi var yoksa?
Oy, ya dinozorlar hala buradaysa, ya gitmedilerse? Oy, kapatalım burayı da.
Ne oldu Biba? Yoksa dinozor mu gördün? <laughs>
Oy, biliyordum da dinozor kaçın!
Kaçın, dondurmam gitti. Deniz patateslerim.
Biba, hayır! Kaç Biba, kaç!
Bu mümkün değil. Gerçekten bir dinozor gördüm.
Ben size dedim da gelmeyecektik buralara. Kapatalım burayı da.
Hala orada mı?
Evet, orada.
Ne yapıyor?
Çupa'nın dondurmasını yiyor.
Ama o benim dondurmamdı. Kaçarken düşürmüştüm. Bunu nasıl yapar? O dondurma benimdi. Ben yiyecektim.
Daha önce hiç dinozor görmedik. Onları tanımıyoruz. Belki çok iyilerdir. Neden kaçıyoruz ki?
Hiç böyle düşünmemiştim.
Dondurmamı yiyen bir dinozorla arkadaş olacağımı sanmıyorum.
Börülce dondurması yiyen bir dinozor eminim çok iyi bir dinozordur.
Haklı olabilirsin Biba. Bu tarafa doğru geliyor.
Kaçın da.
Ben çoktan kaçtım bile.
Hadi Biba gidelim. Geliyor. Hadi.
Sen git tuti. Ben kalacağım. Dinozorla konuşacağım.
Sen bilirsin Biba. Aa, kaçın.
Sessiz olun.
Ah, başımıza gelenler.
Oy, Biba nerede da?
Dinozorla konuşmak için orada kaldı.
Aa, Biba!
Gerçekten konuşuyorlar.
Nasıl olur da?
Başka ne yapıyorlar?
Birlikte deniz patatesi yiyorlar.
Uy.
Deniz patatesi mi? Benim deniz patatesimi yiyorlar. Hem de bensiz.
Dur Çupa, bırak yesinler da gitme.
Gitti bile.
Uy.
Neler oluyor orada? Şimdi ne yapıyorlar Camgöz?
Çupa da geldi yanlarına. Birlikte top sektiriyorlar.
Demek top sektiriyorlar. Hem de bensiz.
Uy, gitme Tuti, dur bekle. Tuti de gitti da.
Şimdi ne yapıyorlar Camgöz?
Tuti de yanlarına vardı. El ele tutuştular. Horon tepiyorlar.
Uy, ne dedin sen?
Dinozoru da aralarına aldılar. Horon tepiyorlar.
Olmaz. Ben siz horon tepinmesine izin veremem da. Ben de gidiyorum.
Dur takahamsi, gitme. Ah, o da gitti. Kimse kalmadı. Peki ya şimdi ne yapıyorlar?
Şarkı söylüyorlar.
Şarkı mı söylüyorlar? Yok canım, daha neler. Ah, dayanamayacağım.
Dinozor da eşlik ediyor. Hı? Tropi gitmiş. Kimse kalmadı. Ben de gideyim bari.
Camgöz bekle. Bosfori tarihinde çok ilginç bir ana eşlik ediyoruz sayın seyirciler. Birazdan sizleri milyonlarca yıldır görünmeyen bir dinozorla tanıştıracağım. Merhaba sevgili dinozor. Sizi tanıyabilir miyiz? Ay!
Merhaba, ben Babu. Bu da yeni icadım dinozor. Nasıl olmuş ama? Dondurma yiyor, şarkı söylüyor. Horon bile tepiyor.
Hop. Aa! <laughs> Tebrikler Babu.
Nasıl?
Bu harika bir icat.
Gördünüz mü? Dinozorlar bizim dostumuzmuş.
Oy, tabii da horon tepiği sonuçta.
Bosfori dünyasının maceracı yüzgeçleri Biba, Babu, Tuti, Çupa ve Takahamsi'nin katkılarıyla Fosil Müzesi nihayet açıldı. Hepimiz için hayırlı olsun. Tebrikler çocuklar.
Hop. Ay! <laughs>